VPN uygulaması kullanmak faturayı etkiler mi? VPN kullanımı internet faturanızda doğrudan bir değişiklik yapmaz. Ancak VPN sağlayıcınızın ücretlendirilmesi ve internet servis sağlayıcınızın veri politikaları burada önemlidir. VPN hizmetine abone olmanız durumunda bu hizmet için ödediğiniz ücret kredi kartı veya diğer ödeme yöntemleri aracılığıyla gerçekleştirilebilir. Telefon faturasına yansımaz. Veri transferleri VPN üzerinden geçtiği için veri kullanımınızı artırabilir. Bu da veri kullanımı limitleri olan bir internet bağlantınız var ise veri aşım ücretlerini beraberinde getirebilir. Özetlemek gerekirse VPN uygulamaları internet faturanızda bir değişiklik yapmaz. Yani faturanıza yansımaz. Sadece daha fazla internetinizi kullanmaktadır. Dolayısıyla faturanızı aşmamaya dikkat edin.